Bu uyum, bu ahenk, Bu zıtların birliği inanılır gibi değil.
Bu renk cümbüşü.
Ay insan baktıkça doyuyor. Hepimizin ellerine sağlık.
Ya menümüzde bilimum deniz yaratıkları, efendime söyleyeyim kabuklu canlılar olmasa da bizim soframız da harika oldu.
Vallahi.
Değil mi?
Hadi bakalım. Oh maşallah maşallah, güzelliğe bak, güzelliğe bak.
Dede, Dedeciğim, misafirlerimiz gelecek.
Oh çok güzel. Ne var?
Birazcık sabırlı ol, bekle. Tamam mı?
Tamam, ben oturarak bekliyorum. Tamam.
Aa ben de oturacağım.
Ya ama dede, babaanne, Allah aşkına çocuklaşmayın. Bak kızıyorum ha. Herkes yerine geçiyor. Hadi.
Önce o başlar.
O oturdu oraya işte.
Oturacağım.
Kalk o zaman oradan.
Ay kalktım.
Otur şimdi.
Tamam sağ ol.
Bu ne burada kazık gibi duruyor ya?
Dede, ben size ne diyorum? Allah aşkına yerinize bak. Çok ayıp olur misafirlere. Lütfen her şey yenmez.
Kazık gibi, kazık gibi, kazık gibi buraya koymuş.
Dede, dede. Ben sana o yemekte sarma verirsem ne olur?
Hep senin yüzünden oluyor bunlar.
Sen bana mı dedin onu?
Hayır hayır bana dedi bana.
Dolma versene dolma.